seksen bir ilin belediyeleri engelsiz şehirleri hayata geçirmek için projelerini sundu. E, onlarca engelsiz proje yarıştı. Pendik Yunus Emre Kültür Merkezi'nde düzenlenen törende kazananlar ödüllerini Emine Erdoğan'ın elinden aldı.
iki bin otuz için hedefimiz engelsiz bir Türkiye.
Engelsiz şehirler için yola çıktılar, binlerce engelli çocuğun yaşamına ışık tutacak projeleri tasarladılar. Engelli bireylerin şehir yaşamına katılımının sağlanması ve farkındalığın arttırılması amacıyla düzenlenen Engelsiz Şehirler Fikir ve Proje Yarışması'nda ödüller sahiplerini buldu. Pendik Yunus Emre Kültür Merkezi'nde düzenlenen ödül törenine Emine Erdoğan da katıldı.
Park yerini kullanan
Törende engelli çocukların sergiledikleri tiyatro gösterisi büyük beğeni aldı. Yarışmada seksen bir ilin belediyeleri engelliler için tasarladıkları projeleri sundu. Yarışmanın kazananı ise Mehmet Amca'nın Misafirleriyiz projesiyle Amasya Belediyesi oldu.
Kalay Belediye Başkanı Sayın Mehmet Sarı da ödüllerini saygıdeğer hanımefendinin elinden alıyorlar.
Amasya Belediye Başkanı Mehmet Sarı ödülü Emine Erdoğan'ın elinden aldı. Tören hatıra fotoğrafı ile sona erdi.